yirmi bin dört yüz on dokuz Sorgu Sual Günü. Elp Kalpten İman. Sorgu Sual Günü. Sorgu Sual Günü. Sorgu Sual ahiret hayatının bir safhasıdır. Hesaba çekilme anıdır. Ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki, Rabbin hakkı için, biz onların hepsine yaptıkları şeylerin hepsinin hesabını soracağız. Hicr, doksan iki doksan üç, önce peygamberler çağrılır ve risaletlerini tebliğ edip etmediklerinden sorulurlar. Peygamberler tebliğlerinin hesabını verirler ve şahitlerin huzurunda neticeler ilan edilir. Sonra herkes teker teker hesaba çekilir. Yaptıklarının azından çoğundan, gizlisinden açığından, değerli değersiz her şeyden sorulur. Hadis-i şerife göre şu beş şey herkese sorulur. Bir ömrünün ne yolda nerede tükettiği, iki gençliğini nasıl geçirdiği, üç malını nereden kazandığı, dört kazancını nereye harcadığı, beş ilmiyle amel edip etmediği. Tirmizi. Cenab-ı Hak kullarını bir bir hesaba çeker, bu hesap bir anda olup biter. Birinin hesaba çekilmesi diğerinin hesabının görülmesine mani olmaz. Allahu Teala seriül hesaptır. O hesap anında melekler tarafından tutulan defterlerden başka, inkara kalkışanların bütün uzuvları yaptıklarına şahitlik ederler. Durumun ciddiyetini gören inkarcılar sen sebep oldun gibi sözlerle birbirlerini itham ederler. Her asrın insanı yaşadığı devirde kime tabi oldu ise, onunla çağrılır. Peşine takılıp gittiği kimse nereye götürülürse o da oraya götürülür. Dünyada olduğu gibi ahirette de bir ve beraberdirler. İyiler iyilerle cennette, kötüler kötülerle beraber cehennemdedirler. Bu durum bu dünyada da aynı değil mi? Bir genç düşünün, madde kullanan biriyle arkadaşlık yaptığı takdirde kendisi de madde kullanmaktan kurtulamaz. Daha ahirete gitmeden genç yaşında dünya hayatını da ahiret hayatını da cehenneme çevirir. Ölünce de aynı arkadaşı ile beraber hesaba çekilir. Ne korkunç! Onun için hepimiz arkadaş seçerken, eş seçerken imanlı kişileri, ahlakı temiz olanları seçmeliyiz. Dikkat etmez isek dünyada da ahirette de helk oluruz. Hazreti Allah, C C, cümlemizi hayırlı insanlarla buluştursun inşallah. Selmu aleyküm. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.